Hoş geldiniz arkadaşlar. Borsa İstanbul'da bugün çok önemli bir kırılım gerçekleşti. Ancak ucundan döndük. Borsa İstanbul'da yani artık yükseliş başlangıcının neredeyse başlarındayız arkadaşlar. Çok az kaldı tekrardan yükseliş trendini başlatmamız için. Birazdan oraya bakacağız. Yine bunun dışında altın, gümüş, Amerikan borsası ve kripto paraları değerlendirdiğimiz ve Borsa İstanbul değerlendirdiğimiz Para Biyolojisi ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu şekilde her gün piyasa analizi yapıyoruz ve de siz kendi yatırımlarınıza göre ya da piyasadaki yatırımlara göre kendinizi şekillendirebiliyorsunuz. Borsa İstanbul'la başlayalım isterseniz çünkü burası gerçekten çok çok kritik. Burada yukarıdan gelen şu şekilde bir düşen bulunmakta. Yine aşağıdan gelen de böyle bir yükselen bulunmaktaydı. Yükselen yapı hala daha devam ediyor. Burada özellikle benim söylediğim şuydu arkadaşlar. Şuradaki şu yeşil fitilin ucunun üzerinde kapanışlar istiyorum diyordum. Bugün açılışla birlikte onun üzerine doğru çıktık ancak kalıcı olamadık. Tekrardan geri döndük. Eğer yarın tekrardan buranın üzerine atabilirsek ve de buralarda kalıcılık sağlayabilirsek, yani nedir burası? on bir bin yüz elli üzerinde, on bir bin yüz altmış üzerinde eğer dört saatlik kapanış yapabilirsek ardından yukarıda öncelikle on bir bin altı yüz elli, sonrasında da yukarıda on üç bin yüz doksan üç seviyeleri benim hedeflerim olacaktır Borsa İstanbul tarafında. Yine alım yaptığımız zaman da burada katıl üyelerimizle paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube katıl üyeliğimize mutlaka gelmeyi unutmayın. Burada mesela bu sabah söylemiştik zaten Borsa İstanbul'da on bir bin yüz kırk beş direnci geçmeden yeni alım yapmıyorum diye burada uyarılarımı yapmıştım. Yine Amerikan borsası için alım yapabiliriz demiştim. Gümüşte birçok zirve sinyali gelmiş durumda ve de şu anda dün alım yapanlar beklesin, yeni alım yapmıyoruz diye burada söylemiştim. Yine dün sabahta e, altın gümüş için video çekememiştim ama sabahları bu şekilde Para Biyolojisi katıl üyelerimize yazılı olarak paylaşımlar yapıyoruz. Şimdi Borsa İstanbul'da ne dedik? Bekliyoruz dedik arkadaşlar. Aşağıda da tekrardan şurası on bin sekiz yüzün altına sarkmadıkça bir sorun yok. Yine şuradan göstergemizi açalım. Onu unutmuşuz. Ee, bu. Bu değil. Şu olabilir mi? Bu da değil. Hemen şuradan. Heh, Bull and Bear göstergemiz arkadaşlar. Bunu da sadece YouTube katıl üyelerimize açtığımız bir gösterge. Burada da zaten gözle görülen on bin sekiz yüz desteğinin olduğunu görüyoruz. Bu göstergeye de yine YouTube katıl üyemiz olarak erişebiliyorsunuz. Yeşil alandaysak yönümüz yukarı, kırmızı alandaysak burada gördüğünüz şekilde yönümüz aşağıya diye bize söylüyor. Yazılımın tamamen bizim yaptığımız bir ürün. Altın tarafına geçelim isterseniz. Altına baktığımızda evet göstergeler şuralarda pozitife dönmüş. dört bin yüz yirmi sekiz. Buralarda bize al demiş göstergemiz. Hala daha yeni alımlar yapmadık. Ancak burada şöyle biraz daha büyük çerçevede baktığımızda düşen trend kırılımı gerçekleşmiş. Yine burada aşağıdan gelen yükselen bir yapı bulunmakta. Bu da güzel gerçekten. Aşağılarda dört bin yüz otuz altı destekleri bulunmakta. Buralara kadar geri çekilmesi normaldir, olasıdır ve bizi korkutmamalıdır altın tarafında.
Ancak tekrardan burada dört bin yüz otuz altının altına sarkıyorsak birçok yapı da burada bozulacaktır. Onun altında da daha aşağıdaki seviyeleri görebiliriz. Yukarıda şu anda yeni altın alımı yapmak için benim beklediğim yerler dört bin iki yüz elli arkadaşlar. dört bin iki yüz ellinin üzerine eğer kapanış yapabilirsek altın tarafında yeni alımlar yapmayı düşünüyorum. Burada da öncelikle bir önceki zirvemiz olan dört bin üç yüz seksen iki ilk hedefimiz olacaktır. Kısa vadeli olarak eğer orayı geçebilirsek de dört bin beş yüz elli dolar seviyeleri ikinci hedefimiz, beş bin elli sekiz ve de altı bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyeleri de bir sonraki hedeflerimiz olacaktır. Tabii ki de adım adım ve günlük olarak takip etmeyi unutmayın. Gümüşe baktığımızda yani şu an altın tarafında yeni alımlar yapmıyoruz. Gümüş tarafında da belli stop seviyeleriyle dün alım yapılabileceğini söylemiştim. Örneğin hemen gidelim. <clears throat> bir Aralık'ta elli dört elli altında stoplu olarak gümüş alabilirsiniz demiştim. Yine burada elli beş diyebiliriz şu anda. Hatta buraya verelim. Yine aynı. elli beş, elli dört, elli. Bu bandı stop olarak kullanmak şartıyla, yani oranın altında stop olmak şartıyla gümüş alımları yapılabilir arkadaşlar. Tabii ki de çok sert yükseldi. Ee, genel olarak gümüş yatırımına çok sıcak bakamıyorum. Eskisi kadar sıcak bakamıyorum. Çünkü bunun sebebi de çok sert yükselmiş olması. Burada da ilk hedeflerimiz altmış dolar seviyesi olacaktır ki neredeyse geldik oraya. Onun ardından da altmış üç dolar ve yetmiş iki dolar seviyeleri yukarıdaki hedeflerimiz olacak gümüş tarafında. Ama söylediğim gibi stopsuz olarak alanlar belki yıllarca gümüş tarafında bekleyebilir arkadaşlar. Peki bunu nereden söyleyebiliyorum? Şöyle aylık grafiğe geçtik diyelim. Aylık grafikte mesela şuradan zirveyi kırıp gitmiş. Evet, aylarca gitmiş gerçekten. Ancak burada alanlar hala daha yükselecek diye alanlar bakın burada yıllarca gümüş tarafında beklemiş. Buradaki sürede nedir burası? iki bin on birden e, bu yıla kadar iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört buralara kadar beklemiş, kâra geçememiş. Ancak burada dediğim gibi günlük olarak takip etmek isteyenler bu şekilde yatırım e, yapabilirler. Amerika tarafına baktığımızda şöyle S and P beş yüz tarafı güzel. Yine burada koyduğumuz altı bin yedi yüz yetmiş yedi destek bölgesi önemli olacaktır. Buranın altına sarkmadığımız sürece yönümüz yukarı, Amerika tarafında alım yapılır arkadaşlar. Tabii ki de biz şu şekilde ilerliyoruz. S and P beş yüze bakıyoruz. Güzelse, pozitifse, yönümüz yukarıysa gidip Nasdaq tarafından alımlarımızı yapıyoruz. Nasdaq tarafında da burada şu anda tekrardan yükselen kanalın içerisine girdiğimizi görüyoruz. Yine burası için de e, aşağıda tekrardan yirmi dört binlere kadar bir esneme. Tabii burası güzel bir e, düşüş olur yine. Ancak oraya kadar esnemeler bizi korkutmamalı. Buralardan da alımlarımızı yapmıştık. Ee, şu anda da yükselen trendin içerisindeyiz. Amerika tarafında da ben <clears throat> kendi adıma alımlarımı yaparım. Bitcoin'e baktığımızda şöyle. Bitcoin'de arkadaşlar kripto paralara geçiş yapıyoruz. Yine geçerken şunu da hatırlatayım size. Para Biyolojisi Telegram kanalımıza mutlaka gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan günlük olarak gün içerisinde videoya koyamadığım ya da yazılı olarak anlatmam gereken anlık haberleri buradan paylaşıyorum. Buraya katılarak da bunlardan faydalanabiliyorsunuz.
Yine bunun yanında gün içerisindeki kazanç fırsatlarını da buradan paylaşıyorum. Mutlaka Telegram kanalımıza da ücretsiz olarak gelmeyi unutmayın. Ve yine arkadaşlar katıl üyemiz olduktan sonra burada sizi bir takım farklı avantajlar daha sağlıyor. Teknik analiz eğitim seti ve sıfırdan borsa eğitim setine de ücretsiz olarak erişmiş oluyorsunuz. Bunlar normalde şu anda bin iki yüz T L değerinde olan iki eğitim seti. Yılbaşında bunlara da zam gelecek ve de katıl üyeliğimize de zam gelecek. Onun için son ay olarak indirimli olarak kullanmış olacaksınız bu ay. Şimdi Bitcoin tarafında arkadaşlar seksen sekiz bin sekiz yüz, seksen sekiz bin dokuz yüz ile doksan bin yüz altmış yedi direnci bulunmakta. Böyle bir bant bulunmakta. Bunun üzerine atmadıkça yeni alımlar yapmıyoruz. Burada demiştik ki doksan bin beş yüz seviyelerinde alım yapılabilir ancak seksen dokuz seviyesinde stop olmak şartıyla. Yani burada alıp şu şekilde bir zarar edildi. Ancak yukarı doğru şu anda tekrardan bu bandın üzerine atarsak yeni alımlar yapacağız. Şöyle bir kendine yükselen bant yapmıştı. Ancak gelen kötü haberlerle tekrar geri çekildik. Daha büyük çerçevede baktığımızda düşen trend devam ediyor. Düşen trend ne zaman bitecektir? Şu anda mesela güzel bir yapı oluşuyor aslında. Tekrardan burada doksan bin üzerine atabilirsek eğer yeni alımlar yaparız Ethereum'da, Bitcoin'de şu anda bekliyoruz. Ethereum'a baktığımızda yine buna benzer bir yapı bulunmakta. Şöyle alabiliriz hatta burayı artık. Şu şekilde. iki bin dokuz yüz ile iki bin dokuz yüz, hatta buraya üç bin diyelim direkt. iki bin dokuz yüz üç bin arkadaşlar. Bu bandı kırmadıkça Ethereum tarafında da yeni alımlar yapmıyoruz. Yine burada da ona benzer bir yapı bulunmakta. Son dibin altında sarkmadık. Bu gerçekten güzel. X R P'ye baktığımızda şuranın üzerine atmasını isteriz. iki nokta on iki ile iki nokta on altı arkadaşlar. Bu bandın üzerine atmadıkça X R P alımı da yapmıyoruz. Ancak diğerlerine göre daha güzel duruyor. Çünkü düşen kanalın neredeyse ucunda diyebiliriz X R P için. Yine de Bitcoin tarafında onayı görmeden yeni alım burada da yapmıyoruz. Ee, buradan alım yapmak isteyenler bir nokta doksan sekiz altında stop olmak şartıyla alım yapabilir. Ethereum tarafında alım yapmak isteyenler yine buradaki dibin altında iki bin yedi yüz yirmi üç altında stoplu alım yapabilir. Bitcoin tarafında beklemek istemiyorum diyenler de seksen üç bin diyebiliriz buraya. seksen üç bin altında da stoplu olarak alım yapabilir arkadaşlar. Stoplara uymayacaksanız yeni alım yapmayın. Videomuz bu kadardı. Her gün bu şekilde videolarımız devam ediyor. Şu anda Dubai'deyim ama her gün çekmeye devam ediyoruz videoları. Bunları kaçırmamak için beğeni butonuna tıklamayı ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizin beğenilerinizle ve yorumlarınızla bu videolara ben devam ettiriyorum. Ee, sizin sayenizde de videolarımız bu şekilde her gün gelmeye devam edecek. Kanala abone olup tüm bildirimleri açtığınızdan emin olun. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.